Biraz geç kaldım. Güzel de haber var. İyi düzelmiş. Felci de atlatmış çok şükür. Belediye Başkan Yardımcımız Şenol Karaküçük dün bir pıhtı atmadan dolayı kısmi felç geçirmişti. Hamdolsun şimdi sağlık durumu iyi. İki defa arka arkaya attı. O yüzden geç kaldım. Hakkınızı helal edin. Vekillerden sonra söz almak doğru değil. Ben sadece selamlama yapmak için sağ olsun başkanım söz verdi. Hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah. Süleymanpaşa'daki Ziraat Odamıza bütün üyelerimize hayırlı olsun. Allah mahcup eylemesin. Bizimle tabirle çok uzun yıllardır tanışıyoruz ve çalışıyoruz. Her iki aday için de Allah yar ve yardımcısı olsun. Ben inanıyorum ki Süleymanpaşa Ziraat Odamız bütün Türkiye'ye örnek olacak çalışmalara imza atacak boyutta büyük işler, güzel işler yapıyor. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Siyasetten uzak, gerçek bir dostluk olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz başkanım. Şimdi gündemimizin 5. maddesine geçmek istiyorum. Gündemimizin 5. maddesi size vereceğim. Seçimden önce oylama. Buyurun, tabii. Gündemimizin 5. Maddesinin devamı olan çalışma raporunun kesin hesaplarının okunması için Oda Genel Sekreteri Pınar Hanım'a davet ediyorum.
Geç Kadir Bey'in yanına sen. Geç oraya geç. Oraya geç. Boş olan yere geç.
Sayın Divan, Sayın Konuklar, Ziraat Odamızın değerli genel kurulu üyeleri, 4 yıllık kesin hesapları ve çalışma raporu özetimizi ana grupların kısa açıklamaları ile genel kurulumuzun bilgisine ve onayına sunuyorum. 4 yıllık tevzi edilen malzemelerin parasal değerini sunuyorum. 2019 yılı tevzi edilen malzemelerin parasal değeri muhtelif tohumluklar 894.127 lira, arıcılık malzemeleri 13.769 lira, zirai aletler 25.726 lira, zirai ilaçlar 3.570.027 lira, toplamda 4.503.651 lira. 2020 yılı tevzi edilen malzemelerin parasal değeri muhtelif tohumluklar 921.749 lira, arıcılık malzemeleri 8.013 lira, zirai aletler 35.796 lira, zirai ilaçlar 3.807.521 lira, toplam 4.773.081 lira.
Aldın mı kavgayı? Kavgayı aldın mı kavgayı?
2021 yıl tevzi edilen malzemelerin parasal değeri muhtelif tohumluklar 1.091.054 lira, arıcılık malzemeleri 9.192 lira, zirai aletler 42.814 lira, zirai ilaçlar 4.245.120 lira, toplamda 5.388.182 lira.
Telefona baksana, telefona.
2022 yıl tevzi edilen malzemelerin parasal değeri muhtelif tohumluklar 4.359.467 lira, arıcılık malzemeleri 12.566 lira, zirai aletler 72.480 lira, zirai ilaçlar 7.623.282 lira, toplamda 12.067.796 lira.
Telefona, telefona. Bak, bağlantı yap, bağlantı. Aç, bağlayamadım onu, bak bakayım.
Şimdi de 4 yıllık odamıza iktisadi işletmemize ait kesin hesapları sunuyor.
Burada box var.
2019 yılı itibariyle brüt gelir toplamı 4.718.620 lira.
Hoş geldin abi.
Fiili gider toplamı 3.967.594 lira. 2019 yılı net geliri 751.025 lira. 2020 yılı itibariyle Ziraat Odası ve İktisadi İşletmenin kesin hesapları brüt gelir toplamı 5.254.191 lira, fiili gider toplamı 4.702.666 lira. 2020 yılı net geliri 551.525 lira. 2021 yılı itibariyle kesin hesapları brüt gelir toplamı 6.145.000 lira.
Yanıma bağlanmadı ki.
Fiili gider toplamı 5.275.680 lira.
Yok, bağlanmıyor.
2021 yılı net gelir 869.674 lira.
Yok, başlamıyor. Bekliyor, bekliyor, bağlanmıyor.
2022 yılı itibariyle brüt geliri 11.234.445 lira, fiili gider toplamı 9.387.705 lira.
Sayın Vekilim görüşürüz. Sağ ol.
2022 yılı net geliri 1.846.739 lira.
Evet, görüşürüz abi.
Beşinci maddenin değerlere gelen geçmiş yıla ait raporun kesin hesaplarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Gündemimizin 6. maddesine geçiyoruz. 6. maddesi 2023, 2024, 2025, 2026 yıllarına tahmini gelir gider bütçelerin çalışma programını okutuyorum. Buyurun Pınar Hanım.
2000 Süleymanpaşa Ziraat Odası ve İktisadi İşletmesi'nin 2023 yılı bütçe giderleri B cetvelinde 2.300.000 lira huzur hakları ücretleri ve yevmiyeleri, 320.000 lira yolluklar, 1.500.000 lira munzam ücretler, 675.000 lira sosyal giderler, 375.000 lira kanun hizmet giderleri, 130.000 lira vergi, <clears throat> resim, harç ve faizler, 75.000 lira kiralar, 165.000 lira tamirler, 100.000 lira korunma giderleri, 75.000 lira nakliye giderleri, 65.000 lira muhabere giderleri, 125.000 lira neşriyat giderleri, 1.750.000 lira müteferrik giderler olmak üzere toplamda 7.655.000 lira ödenek ayrılmıştır. Buna karşılık gelirler ise 110.000 lira giriş ücretleri, 2.800.000 lira yıllık aidatlar, 45.000 lira TZOB'dan yapılacak yardımlar, 2.250.000 lira iktisadi işletme ticari mal satış karı, 1.700.000 lira yapılan hizmet karşılığı alınacak ücretler, 165.000 lira bağışlar, 585.000 lira diğer gelirler olmak üzere toplam 7.655.000 olarak tahmin edilmiştir. 2024 yılında bütçe giderleri 3,5 milyon huzur hakları ücretleri ve yevmiyeleri, 480 bin lira yolluklar, 2 milyon 250 bin lira munzam ücretler, 1 milyon sosyal giderler, 550 bin lira kanun hizmet giderleri, 195 bin lira vergi, resim, harç ve faizler, 115 bin lira kiralar, 250 bin lira tamirler, 150 bin lira korunma giderleri, 100 bin lira nakliye giderleri, 100 bin lira muhabere giderleri, 185 bin lira neşriyat giderleri, 2 milyon 525 bin lira müteferrik giderleri olmak üzere 11 milyon 400 bin lira ödenek ayrılmıştır. Buna karşılık gelirleri 160 bin lira giriş ücretleri, 4 milyon 200 bin lira yıllık aidatlar, 60 bin lira TZOP'tan yapılacak yardımlar, 3 milyon 300 bin lira iktisadi işletme ticari mal satış karı, 2 milyon 550 bin lira yapılan hizmet karşılığı alınacak ücretler, 250 bin lira bağışlar, 880 bin lira diğer gelirler olmak üzere 11 milyon 400 bin lira olarak tahmin edilmiştir. 2025 yılının bütçe giderlerinde 5 milyon 250 bin lira huzur hakları ücretleri ve yevmiyeleri, 720 bin lira yolluklar, 3 milyon 450 bin lira munzam ücretler, 1 milyon 500 bin lira sosyal giderler ve 825 bin lira kanun hizmet giderleri, 300 bin lira vergi, resim, harç ve faizler, 180 bin lira kiralar, 375 bin lira tamirler, 220 bin lira korunma giderleri, 150 bin lira nakliye giderleri, 150 bin lira muhabere giderleri, 280 bin lira neşriyat giderleri, 3 milyon 570 bin lira müteferrik giderler olmak üzere toplam 17 milyon 150 bin lira ödenek ayrılmıştır. Buna karşılık gelirlerinde ise 240 bin lira giriş ücretleri, 6 milyon 300 bin lira yıllık aidatlar, 90 bin lira TZOP'tan yapılacak yardımlar, 4 milyon 950 bin lira iktisadi işletme ticari mal satış kârı, 3 milyon 850 bin lira yapılan hizmet karşılığı alınacak ücretler, 400 bin lira bağışlar, 1 milyon 320 bin lira diğer gelirler olmak üzere toplam 17 milyon 150 bin lira olarak tahmin edilmiştir. 2026 yılının bütçe giderleri 7 milyon 850 bin lira huzur hakları ücretleri ve yevmiyeleri, 1 milyon 80 bin lira yolluklar, 5 milyon 200 bin lira munzam ücretler, 2 milyon 250 bin lira sosyal giderler, 1 milyon 250 bin lira kanun hizmet giderleri, 450 bin lira vergi, resim, harç ve faizler, 275 bin lira kiralar, 565 bin lira tamirler, 330 bin lira korunma giderleri, 200 bin lira nakliye giderleri, 215 bin lira muhabere giderleri, 410 bin lira neşriyat giderleri, 5 milyon 650 bin lira müteferrik giderler olmak üzere toplam 25 milyon 725 bin lira ödenek ayrılmıştır. Buna karşılık gelirleri 360 bin lira giriş ücretleri, 9 milyon 450 bin lira yıllık aidatlar, 135 bin lira TZOP'tan yapılacak yardımlar, 7 milyon 400 bin lira iktisadi işletme ticari mal satış kârı, 5 milyon 800 bin lira yapılan hizmet karşılığı alınacak ücretler, 600 bin lira bağışlar, 1 milyon 980 bin lira diğer gelirler olmak üzere toplam 25 milyon 725 bin lira olarak tahmin edilmiştir. Çalışma programımız 4 ana gruptan oluşmaktadır. İdari faaliyetler, eğitim faaliyetleri, temin, tedarik ve dağıtımlar, sosyal faaliyetler ve sosyal yardımlar.
Çiftçilerimizin her yön idari faaliyetlerde çiftçilerimizin her yönden milli ekonomi içinde gerçek yerlerine çıkarılıncaya kadar kuruluş kanunumuzun odalarımıza vermiş olduğu yetki sınırları dahilinde çevre il ve ilçe ziraat odaları, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, Tarımsal Kurum ve Kuruluşlar, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı ve bağlı kuruluşlar nezdinde yapılacak girişimler ve en üst düzeyde sarf edilecek gayretlerle takip edilecek sorunların çözümü ve çözüm yolları önerileri yapılacaktır. Çevre ziraat odalarımızda çiftçilerimizin sorunları, eğitimi ve diğer konularda görüş alışverişine gidilecektir. Eğitim faaliyetlerimizde çiftçilerimizin günün değişen tarım teknolojisini yeni geliştirilen tohum, buğday tohum çeşitleriyle ayçiçeği tohumları, melez ve anaç kademesindeki tohumluklar, toprak işleme, ekim tekniği, gübre ve zirai ilaç, zirai alet ve makinelerin kullanımı ve diğer konuları kapsayan kurslar, seminer, panel ve fonlar oluşturularak gereği yapılacaktır. Yazılı yayımcılığa geçmişte olduğu gibi önümüzdeki yıllarda da ağırlıklı olarak devam edilecek yayımcılığımızın bir kolu olarak lüzumlu olan bilgiler çoğaltılarak çiftçiliğimize intikal ettirilecektir. Temin ve tedarik faaliyetlerimizde yıllardan beri her türlü zirai mücadele ilaçlarını, alet ve yedeklerini, ayçiçeği, sebze ve yem bitkileri tohumluklarını ve bunların yanında tarım alet ve ekipmanlarını satış fiyatlarının altına çekmek suretiyle piyasada denge kuran Ziraat Odamız önümüzdeki yıllarda da bu hizmetini aralıksız olarak sürdürecektir. Teşvik ve ödüllendirme faaliyetlerimizde tarla, bağ, bahçe ziraatı ve hayvanlarımızın geliştirilmesine katkıda bulunanlar ile bu faaliyetleri sürdürerek örnek çiftçi durumuna giren üyelerimizi takip ederek bunların ödüllendirilmesine gidilecektir. Değerli genel kurul üyelerimiz, odamız ve iktisadi işletmemize ait geçtiğimiz 4 yıllık çalışma programımız ile kesin hesapları ve önümüzdeki 4 yıllık odamız ve iktisadi işletmemizin tahmini gelir gider bütçelerini ana grupları ve kısa açıklamalar ile siz değerli genel kurulu üyelerimize arz etmeye çalıştım. Genel kurulumuzun ilimize ve çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum.